Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir, bomba gibisinizdir arkadaşlar. Enerjiler basıldı mı? Alo, duyamadım. Basın arkadaşlar, o enerjileri basın. Çünkü ormancı Selena yapıyoruz bugün ve Yüce Mistik yüz kırk yıldızda yapıyoruz. Bakalım neler yapacağız. Hemen şöyle ormanları alalım. Derken ilk kanım gitti lan. Oho. Adam muteledim vallahi. Sürekli anlaşıldı falan atıp duruyor. En sevmediğim tiptir. Bak şimdi dur. İzle. Lan adam sabit duruyor. Şaka mısın oğlum? İnsan bir refleks gösterir. Bir sağa sola yürür. Bekle. O zaman önce şunu bir keselim. Bekle bekle bekle. Kardeşim güle güle hemen çıkıyorum. Çıkıyormuş gibi yapıyorum. Şş, şş. Aslında çıkmıyorum, durun. Bak izle şimdi Leslie'nin nasıl kafasını patlatıyorum bak. Selamun aleyküm tıs. Böyle üstüne atacaksınız arkadaşlar. Öyle hafif sağına hafif soluna, hayır. Direkt kafasına. Olay budur. Çünkü adam refleks göstermedi yani, gördünüz. Bunlar benim ormanımı basıyor arkadaşlar. Evet. Oğlum siz hayırdır? Şey diyeyim, hepsi gelecek bu arada. Benim bunu... Ben buna çarpımı atacağım ya. Yapacak bir şey yok. Attım vallahi. Çık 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 çık. Eyvah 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 dur. Üf be. Oğlum Lancelot musun lan? Onu da yakalıyor sayın seyirciler. Gel buraya gel buraya. Hadi. Nice. Double kill. Triple. Oğlum var ya ne oynadık orayı, bekle. Evet sayın seyirciler, triple geliyor mu? Ha, bunu kesemiyoruz. Turtle'a go. Arkadaşlar şu mükemmel oynayışa, ormancı Selena'ya, yeni kostümü artık ne ararsanız bak. Bunlara özel şöyle şu videoya rekor bir beğeni gelir mi? Gelirse süper olur. Şimdiden hepinize teşekkürler. Ben bunu aldım vallahi, güzel. Takım çok umursamadı gibi ama neyse. Ben gidiyorum, takım bufflarımı alacağım. Yani buff'ımı alacağım. Bloom var zaten. Hemen redimizi alalım. Ondan sonra aksiyona devam. Hadi bakayım. Orada ne oluyor? Bekle bekle bekle. Hadi oğlum. Gel bakayım. Çok güzel. Devam edilebilir ama senin canın çok az. Bak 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 kuşuna bak. Bak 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 bak. Allah buraya oynamasak da olur ya. Çünkü benim manam bitiyor. Hemen gidelim Blue'umuzu alalım. Ya da karşının Blue'sunu mu alsak ya? Bir dakika bir dakika dur. <clears throat> İzle. O gelmezse Blue'ya da alacağım. O zaman hemen bunu alıyorum bak. İzleyin arkadaşlar. Nasıl hızlı alıyorum izleyin. Bak gördünüz mü? Olay budur. Bir de çıkabilirsem çok güzel olur. Oğlum nereye geliyorsun lan? Şş, hayırdır lan? <laughs> Adama tek atıyorum. <laughs> Bak tankınıza öyle vuruyorsam size neler yaparım bir düşünün. Bunu bir düşünün bence. Yani. Ben olsam bana pek bulaşmazdım açıkçası.
Selamun aleyküm tıs. <laughs> Oğlum. Öl lan. Öl lan. E kardeşim öldün. Bir de fiske atıyor. Yok ya. Allah Allah ya. Gel bakayım. Onu da kestim. Nice oğlum. Ne oynuyoruz be. dört dakikada yedi skor, durmak yok. Gel gel gel. Adam yukarıdaymış lan. Oğlum onu oraya nasıl attın? <laughs> İstesem yapamam valla. Ha, tuttum bunu. Bunu kesemeyiz gibi. Bunun redini çalalım. Detone. <laughs> Orada küçük bir detone oldum. Bir dakika arkadaşlar. Buralar karışık. Dur. Çok güzel stun lan. Oğlum. Bekle bekle bekle. Çıkış yapıyorum. E gel. E gel kardeşim. Al kardeşim. Ne oldu? Ulan ne oynuyoruz arkadaşlar. Bu nasıl bir dominatör Selena, go turtle go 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 takım. Nefes almak yok takım. Bu maç nefes almak yok. Full agresif. Hadi bakayım. Buna çarpma atmayacağım. Buraya oynayalım. Heh. Bir dakika dur. Aa bende kaldı. <laughs> Oğlum bu işin ne kışkırdı be. Vallahi arkadaşlar. Adam kafayı yemiştir ama bak buraya buraya geliyorlar. Alo buraya. Allah buralar karışık, bir dakika dur. Bak onu yakaladım. Okey çıkış yapıyorum. <clears throat> Allah takım oynayabiliriz ha. Ne dediniz bu işe? Oğlum benim hasara baksana lan. Adama bir dokunuyorum adam yok oluyor direkt. O kaçtı. Ben bir Blue'mu falan alsam güzel olur ya. Sanki Blue'su yok. <laughs> Arkadaşlar geri kalmayalım. Tempo düşürmek hiçbir şekilde yok. Full tempoyu yüksek tutuyoruz. Adamın red'i çıkıyor. Bence agresif oyunu da kurabiliriz şöyle bir dakika. Heh. Beni görsene takım. Beni bir gör. Evet. Allah. Red'ini çalsam o da okey. Okey güzel. Red'ini çaldık adamın. Gayet başarılı. Küçüğünü de aldık. Oh adama attığımız fandife bak oğlum. Harbiden bu ay çok güzel oldu bak. Bugüne kadarki en iyi ormancı Selena olma yolunda ilerliyor şu an. Maçın devamı da önemli tabii ki. Hemen geleceğim oraya. Ço. Ço oradan çıkmasaydın lan keşke. Ama aşağıya gidiyor. İyi yapıyorsun Ço. Mantıklı yapıyorsun dur. Lan sakın. Sakın. Adamsın lan. Ölmeyecekmiş ama neyse olsun güzel. Oğlum çakala bak, puslu yere bak ha arkadaşlar. Beni mi kovalıyor bu? Oğlum kaç takım? Bak kaç takım çok kaşınıyorsunuz. Hadi be. Adam skill atacak diye benim stun'ı yemedi. Tamam öldü. Adamlara bak lan, beni kesecekler diye <laughs> oyunu satıyorlar lan resmen. Selamun aleyküm tıs. Bekle bekle bekle. Daha bitmedi, izle.
Kafasını oğlum. İzle Lancelot'u. Üf ve triple kill'e bak lan. Of, çok güzel oynadık. Hadi lan. Çok yakındı, manyak atıyorduk arkadaşlar. Oğlum ya. Ustanın tutması lazım lan. Yalnız Grock da geldi. Oha oha. Tamam güzel. De Gush'un gelebilir. Aman diyeyim dikkat. Şimdi Gush'un red'i çıkıyor. Yani benim red'im çıkıyor arkadaşlar ama bu seferlik benim değil. Çünkü oyunu satarız. Bak Lord var, görüyor musunuz? Hemen kendimi kontrol altına alıyorum. Kendime engel oluyorum. Olay budur. Şöyle bütün ormanlarımızı dönelim. Agresife devam edelim. Farkındaysanız deli gibi agresif oynuyorum. Ama böyle küçük boşluklarda da ormanların hepsini hemen hemen alıyorum. Yani şu an Selena oyunun en hızlı orman dönen hero'su. O yüzden ormanları almayı göz ardı etmeyin. Ama agresif yapın bak, onu unutmayın. Yani safe oynarsanız bunun bir anlamı yok arkadaşlar. Almayın daha iyi yani, öyle söyleyeyim. Full agresif oynayacaksınız. Hoş geldin Grok. Ne haber kardeşim? Bir Blue'sunu alsam diyeceğim de Zilong bir dakika dur. Dur ölme ölme. Sakın ölme sakın. Oğlum çok vuruyor lan. Tamam güzel. Ama sen öldün gibi kanka ya. <laughs> Ben kaçar. Ben satışı koyar. Ya dur lan. İntikamını alabiliriz. Üf, arkadan Lunox'a stun. Oğlum ne oynuyoruz bu Selena? Daha ne yapsın lan şu maç? Daha ne yapabilir ya bu Selena? Arkadaşlar. Lan Söğüt gibi oynuyoruz lan. Şuradan şöyle koş yoluna. Yo, orada değilmiş. Daha buradan geçeceksiniz oğlum. Dur. Geçmeyecek misiniz lan? Bekle bekle bekle. Oy güzel de hocam. Helal. Ama öldün dostum. Yani bu Selena kurtuluş yok. Golort takım. Takım diyor. Bu neymiş oğlum? Adama bak, nefes almıyor. <laughs> Bir şey yapıyorum hemen o tarafa. Bir şey yapıyorum öbür tarafa koş. Onu kes, bunu kes, bunu kes. Turtle al, ondan sonra Lord'a koş. Hiç nefes almıyorum. Vallahi çok zevkli maç oldu. Ormancı Selena arkadaşlar ya. Oğlum harbi çok güçlü ya. Bunu bir alalım. Neden yapmıyorsun diyeceksiniz. Onu anlatmak istiyorum ormanlarımı alırken. Böyle bekle atalım. Arkadaşlar çünkü hala, evet hala yani solo girdiğim için video çekerken orman rolü kalıyor bana. Şu rol seçme sisteminde bile. Adam gidiyor trollüyor arkadaşlar. Orman alıyorum ya, gidiyor orman alıyor. Ya da sövüyorlar bana. Laf ediyorlar. Yani neler neler yani. O yüzden de kolay kolay alamıyorum. Çıktı geri. Yoksa bana kalsa oho her maç ormancı yaparım yani, biliyorsunuz da satış gelmese iyi olurdu. Şimdi şimdi oyunu bitiremeyebiliriz o satışın üstüne. Yani muhtemelen bitmeyecek. Onun da canı bir kaldı lan. Bak yerimiz güzel. Ama çok da güzel değilmiş. Ve alalım ya, dur. Boş yere durmasın ya arkadaşlar. Bu maç biliyorsunuz iki tane blue'umuz var, iki tane red'imiz var yani, lütfen.
Şu üstteki adamı keselim takım. Gel gel gel. Bak oraya girecek. Lan niye çıkıyorsun ki dostum tostum ya. Büyük ihtimal o çalıların birine base atıyor. Bak baitleyeceğim. İzle izle. Aynen. <laughs> Lan dur. Oğlum ne kadar çok vuruyor. Kesecek lan adam beni. Vallahi flörün olmasa kesecekmiş ha. Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen bizleri koru yarabbim. <laughs> Adama bak ya. Şurada mısın lan? Değilsin. Aha çakallara bak. Bir dakika dur. Oraya güzel bir şöyle okkalı bir stun lazım. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Ne? Duyamadım. İzle. Kafasına kardeşim giriş yapıyorum. Çıkış yapıyorum. Olay budur. Hadi oğlum bir daha. Ah az daha geriye atsaymışım onu da yiyormuş. Şimdi sıradaki Lord'a kadar beklemek mantıklı. Bu arada hiç ölmemişim. Keşke bunu söylemeseydim. <laughs> Bak Zilong burada. Takım. Takım. Takım Zilong burada. Takım. İmdat. Tamam sakin şiş arkadaşlar. Şakasını yapıyorum. Gerilmeyin. Ya adam nasıl double kill attı lan? Bak Zilong. Onu görün ya takım. Ölme sakın. Ölme sakın. Tuttum. Oğlum adam gene de öldü. <laughs> Vallahi kardeşim kurtarmak için her şeyi yaptım. Atlamadı. Dur sen dikkat et. Alo. Oğlum change. Neyse intikamını aldım. O stun'ı görmediniz bu arada arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Vallahi oyun bitiremem. O yüzden inhibitor kulesini açalım dur. Ben burayı açalım çıkalım. Ha, minyon. Gerisi sende minyon. Sana güveniyorum. Aslanım benim minyonum be. Hemen Blue'umuzu alalım arkadaşlar. Bloom çıkmış. Ondan sonra Lord takım. Oğlum tek atıyoruz lan her şeye. Oğlum acayip zevkli lan. Çekil lan. Ben onu ormana attım. Önünden çekil lan yengeç. Go Lord, go Lord. Takım çok seri Lord bak. Bak geç kalmış olabiliriz. Dur. Oh tamam süper lan. Adam sarı basamadı bak. Bu kill çok güzel oldu şu an. Onu tutamadık. Çoğucan yaklaşma bence ona dur. Heh, beni de kesebilir oğlum bu. Tamam tuttum. Geçmiş olsun kardeşim, yok oldun. Şu an var ya dokundum yok oluyor arkadaşlar. Bu nasıl bir Selena ormanmış be. Tuttum onu. Oğlum kaçsana. Ana oyun bitti lan. <laughs> Oğlum daha agresif yapacaktık. Daha şekil şukul hareketler yapacaktık lan. Üf be. Yoruldum. Hani gerçekten konuşmaktan <laughs> konuşmaktan yoruldum yani. Nefessiz konuştum çünkü. Ve böyle olduğu zaman ne oluyor? Nefessiz aksiyon oluyor biliyorsunuz. Yani yani şu maç gerçekten bundan iyisi yok ya. Yani gelmiş geçmiş bugüne kadarki en iyi orman Selena ilan ederim bunu. Gerçekten inanılmaz agresif.
Mükemmel arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepsini tek tek okuyacağım. Ben gerçekten bu maça bayıldım. Yani doksan K'da hasar vurmuşuz. Bir Selena daha ne yapabilir adlı çalışma. Ayrıca da Selena Orman'ın gücünü gösteren bir çalışma. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videomuza geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Hep yeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir arkadaşlar. Videoya giremedim. Çok özür diliyorum. Hiç müsait değilim ben. Hemen yapıştırdım. Hadi bakalım. Bunu bir maça ekleriz güzel olursa. Adam bir gitsin Blue'yu çalalım. Şişş. Evet gel bakayım. Bluecuk seni yerim Bluecuk. Karşı Blue'nun tadı bir başka. Böyle karşı Blue'nun tadına bakınca bana bir şeyler oluyor. Tamam sakin. <laughs> Tamam arkadaşlar sakin tamam. Kendi Blue'umuzu alalım. <clears throat> İki Blue'yu üst üste aldığınız zaman arkadaşlar manyak şeyler oluyor. Ne oluyor Kitchen? Daha hızlı koşuyorsunuz. Sanınız daha hızlı gidiyor. Neyse bunlara inanmayın. Sonra ciddi alanlar oluyor. Harbi diyorum bu arada. <laughs> Açıklama yapmak zorunda kalıyorum. Alo adam turtle alıyor. Alo. Oğlum ne yapıyor la o? Kardeşim değişik müsün? Bak Gusion da burada. Takım.
灰に覆われた世間知らずの少女が死んだわ。
Adam arkadan dolanmaya çalışıyor. Beni orada sanıyor sanırım. Selamünaleyküm tıs. Ben buradayım Gusion. Ben buradayım ya. Sen beni niye uzaklarda arıyorsun ya? Güzel. Adam haddini bildirdik. Hı. Kanka sen öleceksin ama dur. Oğlum. O kaçar ya. O bizi counterlıyor bu arada arkadaşlar. Rakip ormancı counter'ımız. Ablamız kendisi. Ama bizi counterlıyor. Allah yerim iyi de. Ona çok atmak istemiyorum biliyorsunuz bu takım. Neyse attım takım. <laughs> Neyse yani atmış bulundum o zaman. Vallahi atmak istemiyordum. Başkasını oynamak istiyordum da. Attık artık. Hemen şöyle ormanlarımızı alalım. Ondan sonra agresif. Ve şu kill haberleri almasak güzel olacak bir takım.
0時の鐘ね。
Turtle çıkıyor. Şimdi o turtle'ı nasıl çalacağız arkadaşlar? Hiç kolay bir şey değil. Hiç.
親切な人に惑わされないことね。
Ve onu çalmaya çalışırken ölürsen büyük sıkıntı. Ah be. Ah be kardeşim. Ah be kardeşim. Adamsın, güzelsin. Adama bak beni kesmeye geliyor. Vallahi sıkıntı. Adamlar çok iyi toplanıyor. Oh güzel. Adama bak la. Onu görmediniz. <laughs> Onu görmediniz. Gol attım. Sen onu kestin değil mi? Güzelsin tamam. Oh arkadaşlar maçın gerginliğinin farkında mısınız? <laughs> Bak kendi Blue'umu almıyorum görüyorsunuz değil mi? Hep karşı Blue'ya.
Çünkü adama zarar verek yani. Okey, küçüğünü de bırakalım. En ufak boşlukta rakip ormanı affetmeyeceksiniz. Tek atıyorsunuz. Tek. Korkmayın. Hemen alırsınız. Yani canınız birken tabii ki de adamlar yaşarken gitmeyin. Ama ben orada kimsenin olmadığını bildiğim için gittim.
0時の鐘ね。敵を見失った。
Şimdi takım. Buraya gelmesen güzel olurdu Kufra. Böyle bir tane T F kazansak var ya, oyun birden o kadar böyle oyuna ilaç gibi gelecek ki o T F. Ama nasıl kazanacağız? Böyle Ravi, Carmilla combo, oradan Kagura bir ulti. Ben arkadan bir stun böyle Mia'yı iki kere tutup falan böyle. Fenasal fenasal şeyler yani. Aslında Dyrroth da kesebiliriz lan. Oğlum tam adam stun atarken çıktı. Ölmeyin ölmeyin oğlum. Be kardeşim. Ah be kardeşim. Lan durun lan artık. Kestim bunu. Bir de sur veriyorlar ya. Oğlum var ya takım. Kendinize gelin lan kardeş. Allah Lord da çıkıyor. Kanka güzelsin aslında biliyor musun? Ama tek başınasın dostum. Şimdi işte takım savaşında yapsak derken. Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Allah Allah. <laughs> Ben nereden gözüktüm? İlginç. Yalnız. Üf, benim hasara bak lan. Azıcık canı olsaydı ona kayaraktan keserdim ama benim bir olduğu için yeltenmedim öyle bir harekete. Peki. Gelir mi lan bir sniper? Gelmez. Adam minyonu aldı kaçtı. Biraz daha erken açsaymışız gelirmiş. Ama Bloom çıkıyor arkadaşlar. Bloom'un onu da onu düşürmedik mi? Hayır lan kaşın lan karına. Vallahi kaşınıyor. Nice kardeşim. İşte bu. Hem adamı keserim hem Blue'sunu alırım lan. Hayırdır lan? Beni dellendirmeyin ha. Ne oluyor orada takım? Bak tuttum onu. Ultisini aldık. Helal güzelsin oğlum. Oh işte bu ya takım. Olay bu lan. Allah Allah, şu Selena'ya bir kendinizi bırakın. Şu Selena sizi bir taşısın. Olay bu kadar basit. Şimdi abi ne anlatıyor acaba? <laughs> Yok mu beni gören? Alo Kagura. Bak azıcık yardım etsen alırız hemen. Vallahi ben bunu alacağım ya. Aman gelme dostum. Aman diyeyim ha Kagura. Sakın gelme kanka.
Lan lan lan. Oğlum ölüyorduk ha. Öyle bir anda zıplattık ya eşek lord. Çık çık çık. Gördünüz değil mi? <laughs> Oğlum nasıl gerildim yalnız. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne olur. Ya uf ya. Neyse olsun. İyi ki Lord'u aldık oğlum ya. Bunlar alsaydı Lord'u var ya sıkıntı. Hadi bakalım takım. Başarabiliriz. Hala başarabiliriz takım. Ölme ama. Ölme. Dostum tostum. Aman diyeyim bak. Şu Lord'u tutmamız lazım. Bekler misiniz? Şu adam beni bırakmıyor ki. Şuna bak oğlum. Bak. Tamam sakin. <laughs> Sakin. Adamın attığı şeye bak. Mavi çarp atıyorum benden hızlı koşuyor. Ya Rabbi sabır. Ya Rabbi şükür. Neyse ya canım sağ olsun ya arkadaşlar. Vallahi yani maçın böyle olacağını ben biliyorum da. Çünkü Mia var. Yani bir de takım çok bir şey demek istemiyorum. Boş verin ya. Sezon sonlarını hiç sevmiyorum. Öyle diyeyim. Yani kısacası <laughs> maçı böyle özetleyebilirim. Sezon sonlarından nefret ediyorum arkadaşlar. Gerçekten yani. Yoksa bu maçı çok rahat kazanabiliriz ama maalesef işte olmayınca olmuyor. Bir de Mia olduğu için. Mia çok büyük counter'ımız maalesef. Neyse. Yine de umarım keyif almışsınızdır. Bunu bir maça eklemişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.